AK Parti Konacık Belde Teşkilatı tarafından beldede aşure etkinliği düzenlendi. Konacık Belediyesi çok amaçlı çadırında düzenlenen etkinliğe Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, M H P Bodrum İlçe Başkanı Asım Başaran, M H P Konacık Belde Başkanı Murat Söğütlü, AK Parti Konacık Belde Başkanı Necmettin Kızılkaya, Konacık Kadın Kolları ve çok sayıda vatandaş katıldı. yedi yüz kişilik hazırlanan aşure kazanı yaklaşık iki saat içinde dağıtıldı. Konacık çadırında toplanan vatandaşlar soğuk havaya rağmen etkinliğe yoğun ilgi gösterdi. Düzenlenen aşure etkinliğinde Kent Haber'e bilgiler veren AK Parti Konacık Belde Başkanı Necmettin Kızılkaya, Konacık'ta yaşayan vatandaşlar için AK Parti Belde Teşkilatı olarak aşure etkinliği düzenlediklerini belirterek şunları söyledi.
Aşurenin çok büyük faziletlerinin olduğunu ve bunu da hep beraber burada yapmamızdaki amacımız e, sağ solu bu ülkenin evlatları olarak bunu hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde kaynaşmamızı, birlik ve beraberliğimizi oluşturmasının bir vesile olur inşallah diye böyle bir oluşum yaptık. Rabbim kabul eyler inşallah. Siz değerli dostlarımız da geldiniz, şeref verdiniz.